küçük ayı. Sıcacık birinde bir küçük gün doğdu. Karlı soğuk aylar boyunca hep uyudum. Baharın gelmesini bekliyordum. Yanında zıp zıp zıplayıp annemi uyandırdım. Hadi uyan anneciğim dışarı çıkalım. Işıl ışıl güneşin altında ne kadar da güzeldi orman. Pençelerimi daldırdım mis gibi otlara kıkırdadım mutluluktan. Rengarenkti çiçekler, ağaçlar başını göğe de dikmişti. Yakalamaya çalıştım yanımdan geçen kelebeği. Anneciğim toprağı nasıl kazacağımı öğretti. Eliyle koymuş gibi buluverdi leziz böcekleri ve kökleri. Bir ağacın dalını yakalayıp çektim. Uzanıp ham yaptım körpecik filizlerim sohbet ettim Bilge Baykuş'la. Gülüşü ciyaklama gibiydi. Kocaman bir geyikle tanıştım ama konuşmak istemedi. Küçük bir kızıl tilki gördüm. Beni oyuna davet etti. Merhaba dedim bütün kuşlara. Ama hepsi bir anda uçup gitti. Sonunda vardık bir vadiye. Suları coşkun bir akarsuya. Bakı kaldım etraftaki yüzlerce ayıya. Anneciğim suya girebilir miyim? koşup oynamayı çok isterim. Tabii küçüğüm deyip gülümsedi. Ama çok uzaklaşmamaya dikkat etmelisin. Büyük ayılara özendim. Kendi başıma da balık tutmak istedim. Ama kayınca ayağım kendimi suda buluverdim. Foş! Tırmandım hemen kıyıya. Kürküm sıklama olmuştu ama. Üzülme dedenlem. Büyüyünce çocuk oyuncağı gibi gelecek bunlar sana. Doyurunca karnımızı balıkla tekrar döndük ağaçların altına. Arılarla dolu bir kovan çarptı gözümü. Ama boyum yetmedi o kadar yükseğe. Yaz geldi, geçti. Büyüdüm ben de gitgide Sonra bir gün uzanıverdim kovana. Artık kavuşmuştum o altın gibi bala. Merhaba, dedi tilki. Görmeyeli boy atmışsın sanki. Evet, dedim gülümseyerek. Artık küçük değilim neyse ki. Aa küçük olman nesi kötü ki? Dedi kaşlarını çatan tilki. Yere çok yakınsan çekmezsin kimsenin dikkatini. Kışın eli kulağında dedi annem. Birim bulmalıyız. Tekrar bahar gelene kadar rahat bir yerde uyumalıyız. Bir çukur kazdık annemle birlikte. Sarılıp kıvrıldık içine. İyi uykular benim küçük ayıcığım.